Bir de gecelere akalım diyordun. Kalkamıyorsun bile be. Anasın sen, ana.
Çocuğumu kullanma bana öf öf. Öyle de sürünüyoruz, böyle de sürünüyoruz işte. Yan çizdin hemen.
Çizerim tabii. Allah Allah. Fikret zaten ekmiş, kaçmış, gitmiş. Ne yapacağım ben? Gariple baş başa diz dize eğlenecek miyim? Allah Allah. Benim aklım Fikret değil zaten. Ne haltlar yiyor bu çocuk.
Çalışıyordur.
Tabii tabii. Fikret. İnşallah. Sen geleceksin değil mi bizim kamp Fatih'ini karşılamaya?
Geleceğim tabii. Özledim. 2 hafta olacak neredeyse. Hemen ne yaptım biliyor musun? Bütün işlerimi yarına topladım. Derslerimi falan. Sen de işlerini ayarlayabilirsen baba oğul emrinize amadeyim. Çok güzel. Biraz özel zaman geçirelim onunla. Şimdi o yazık hala karnı ağrıyor gibi geliyor bana, biliyor musun? Bizi yazla paylaşmak zorunda kalmasın hemen.
Paylaşmasın tabii. Paylaşmak istemiyor olabilir.
Kime çektiyse artık.
Allah Allah. Yine bana geldi döndü dolaştı. Ben oğlum hak veriyorum. Tamam, paylaşmak zorunda değil.
Ya Faruk, kötü örnek oluyorsun resmen çocuğa. Şu garip meselesine de artık alış, rica edeceğim yani. Ha. Ay, her müziğe dans edesim var yemin ediyorum. <laughs> Kalk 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 hadi kalk. Ay, cin gibiyim ben şimdi. Bir çarparım görürsün.
Gel çarpsana. İşte. Gel çarp bakalım.
<laughs>
Aman.
Üf üf. Sesten nefret ediyorum.
Alo.
Abi. Ya abi biliyorum saat çok erken ama ben de zor ettim bu saati. Sahildeyim. Bir gelir misin konuşalım? Yalnız kimseye renk verme. Gizli kalsın.
Ne oldu?
Sakin ol, bir şey yok. Korkacak bir şey yok yani. Bekliyorum.
Kim?
Fikret. Korkacak bir şey yok. Gizli kalsın. Gelince anlatacağım dedi. Buyur bakalım.